Amacın ne senin?
Pardon?
Amacın ne? Ömer'den başka ders alacak hiç kimsen mi yoktu senin ha?
Ha, sen ona sinirlendin. <laughs> Şimdi anlıyorum seni şu mesele. Az önce Ömer'in yanında çok normal karşılamıştın ama Süsen'cim. Ha, tabii ya. Sen Ömer'in yanında çirkef yüzünü göstermek istemedin. Şimdi anlıyorum seni, çok doğal.
Ömer'den ders falan almayacaksın.
Sebep?
Çünkü ben öyle istiyorum.
<laughs>
Ne oldu? Çok mu komiğine gitti?
Sana hep diyordum ya sen muhteşem bir detaysın diye. Sen gerçekten muhteşem bir detaysın. Ya sevgilisini kıskanıp diğer kıza tuvalette basan kız kaldı mı ya? Sen hangi devirde yaşıyorsun?
Bak bana.
Baktım.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Her şeyi de gayet net görüyorum. Senin Ömer'den hoşlandığını çok net görüyorum. Üstelik sevgilisi olduğunu bile bile utanmadan. Sırf beni gıcık etmek için de gittin ondan ders aldın. Ben yutmam kızım bu ayakları.
Öyle mi?
Hı hı, öyle.
Ne oluyor burada? Ne olsun? Arkadaş şov yapıyor, sevgilisinden ders alıyorum diye kıskanıyormuş da bayağı ağrına gitmiş. Süsen'cim, biliyor musun? Sevgilinle çok iyi anlaşıyoruz ve çok eğleniyoruz. Ömer çok kafa çocuk aslında. Ama senin gibi bir kızla heba oluyor.
Heba oluyor ha?
Heba oluyor.
<laughs> Heba nasıl olunuyor biliyor musun Lidyacığım? Ya ben sana bir göstereyim bir tanem ha. Sen kimsin? Kimsin sen be kızım? Kimsin sen? Sana doğru düzgün söylüyorum. Tamam sus sen! Ya sana ne? Sana ne ya? Sen niye beni tutuyorsun? Gerizekalı.
Ruh hastası manyak! Allah'ın çirkefi. Yüzümü çizmiş. Yok bir şey yok. Merak etme. Küçük bir çizik var. Bunun bedelini ona çok ağır ödeteceğim. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Melek gibi suratı ne yapmış kız ha?
Manyak mıdır nedir ya?
Süsen, sen Lidya'ya mı saldırdın?
Beni sana mı şikayet ediyor şu anda?
Saldırdın mı saldırmadın mı?
Ömer bana ne dediğini bilmiyorsun. Konuştuklarını duysaydın şu an bu tepkiyi vermezdin bana. Benim damarıma bastı ya.
Hiç yakıştıramadım. Ya bu bebek gibi surata hiç kıyılır mı?
Oğulcan o da benim saçımı çekti.
Ne büyük şey.
Kavga ettik işte ya ne? Ya siz Allah'ın her günü kavga ediyorsunuz. Bir şey söylüyor muyuz biz? Konu bu kız olunca mı bir anda kıymete bindi?
Şu üsluba bakar mısınız ya? Lütfen bak biri şuna bir şey söylesin lütfen. Alttan alıyorum, sakin davranıyorum ama yok. Laftan anlamıyor.
Sen ne kadar yalancısın ya. Alttan alıyorsun, sakin davranıyorsun öyle mi? Kızım ben sana boşu boşuna saldırmam herhalde. Beni kışkırttın ya sen.
Bak seni son kez uyarıyorum, duydun mu? Eğer bir daha böyle bir şey yaparsan bu okuldan atılman için elimden ne geliyorsa yaparım. Ömer sen de bana bir iyilik yap lütfen. Şu sevgilinle aramızda bir şey olmadığını söyle, kafasında kurup durmasın. Rica ediyorum.
Evine git. Geliyorum. Kızım hiç yakıştıramadım. Şu melek gibi surata bunlar yapılır mı? Hayır sen kıskanıyor musun?
Oğulcan hadi lütfen ya.
Ben gideyim zaten.
Hadi.
Seninki de güzel ama yani o...
Ya <laughs> bu ne ya? Herkes ne meraklıymış bu kıza.
Otursana be. Benim nelerle uğraştığımı, neler çektiğimi biliyorsun değil mi? Ben o 3 kuruşluk ders parasıyla kardeşlerime bakıyorum ha. Farkındasın değil mi bunun?
Evet farkındayım.
O zaman ona göre davran. Ders verdiğim insanlara saldırma.
Ömer o kızın amacı senden ders almak falan değil ki. Bayağı sana yürüyor ya.
Sen bana güvenmiyor musun ya? Öyle bir şey olsa ben önünü keserim, merak etme. Gidip senin millete saldırmana gerek yok. Anladın mı beni?
Anladım tamam.
Tamam, ona göre davran o zaman.
Pis şey aramızı bozdu bir de.
Hala kuruluyorsun ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.